Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Videoları her yüklediğimde size gelsin. Murat Aykar'dır benim öğretmenim. İkinci ayın 06'da 2021'de yazmışım. Yani geçen Şubat'ta yazdım. Ben kepçi dedim, sen de kaşık dedin. ABC ile eğiterek başlattırdın. Sen de hazırladın beni hayata. Murat Aykar'dır benim öğretmenim. Oturma, konuşmayı öğrettin. Alışveriş yapacak da değildin. Alışveriş yapacak da değildim. Eğitmişsin matematik hesapla. Murat Aykar'dır benim öğretmenim. Yol bilmezdim, yönümü öğrettin. Saygı, sevgi bilmiyordum, öğüttün. Oturarak yazıyı, okutarak yazıyı yazdırarak. Murat Aykar'dır benim öğretmenim. İki kapılı handa yaşıyorum. Ah felek, biliyorum ne haldayım. Ah felek, bilmiyorum ne haldayım. Yol bilmezdim, öğretirsin rotayı. Yol bilmezdim, öğretirsin rotayı. Murat Aykar'dır benim öğretmenim. Gökçeoğlu eserleri yazarsa, sevenler de sevdiğini ararsa, eğitmeni, öğretmeni öğretse, Murat Aykar'dır benim öğretmenim. Rahmetli Murat Aykar bir iki ay önce vefat etti. Hepiniz ona bir Fatiha okuyun. Allah rahmet eylesin. Amin.